Siyaset dünyasının en renkli ve kendine has isimlerinden biri olan Sırrı Süreyya Önder hakkında yıllardır konuşulmayan büyük bir sır sonunda gün yüzüne çıktı. Bugüne kadar özel hayatıyla gündeme gelmekten özellikle kaçınan Önder'in kamuoyundan gizlediği bir oğlu olduğu iddiası adeta bomba etkisi yarattı. İsmi sır gibi saklanan bu genç adamın yurt dışında büyüdüğü ve Türkiye'ye ancak yakın zamanda döndüğü öğrenildi. Ortaya çıkan iddialara göre Sırrı Süreyya Önder bu çocuğun varlığını uzun yıllar boyunca sadece çok yakın çevresiyle paylaşmış. Sosyal medyada hızla yayılan bazı eski fotoğraflar ve benzerlikler bu gizemin daha da büyümesine neden oldu. Özellikle genç adamın sanatla ilgilenmesi, babasının entelektüel yönünü andırması dikkatlerden kaçmadı. Sırrı Süreyya Önder ise konu hakkında herhangi bir açıklama yapmadı. Bu da iddiaların daha da büyümesine neden oldu. Peki bu genç adam gerçekten Sırrı Süreyya'nın oğlu mu? Yoksa sadece tesadüfi bir benzerlikten ibaret mi? Şimdilik kimse net bir yanıt veremiyor. Ancak her geçen gün yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Merak edilen tüm gerçekleri videomuzda sizler için derledik. Sakın kaçırmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.